Hocam, meme küçültme ameliyatında hani genç yaşta da eğer sıkıntı varsa, büyük göğüs varsa e, gelebilirler dediğin zaman meme büyütmede belli bir yaş sınırı var mı?
Yaş.
Kaç yaşından itibaren?
Meme estetiğinde yaş sınırı çok önemli. Bunu iyi bilmesi lazım. Bu çok güzel bir soru. Şimdi meme büyüklüğü varsa, örnek veriyorum, artık fiziksel rahatsızlık yaratıyor.
Sağlık problemi ise, psikolojik de problem.
Okul sağlık problemi haline gelmiş. Okulunu bloke ediyor, psikolojisini bloke ediyor, kişisel gelişimini bozuyorsa artık burada yaş faktörü yoktur. Hı hı. Yaş faktörü, sağlık faktörü gündeme girer ve ameliyat gerekir. Hı hı. Bunlarda yaş sınırı yok.
Peki büyütmede?
Ama ama büyütmede yaş sınırı var.
Hı hı.
Örneğin çocuk on beş yaşında diyorum, annesiyle beraber gelmiş. Annesini bile ikna etmiş meme büyütme konusunda.
Hı hı. Ama olmaz.
Annesi ikna olmuş.
Olmaz.
Bana gelmiş. Abi olamaz böyle bir şey.
on beşte olmaz.
Göğüs büyütme ameliyatı istiyorum dedi. Bakın dedim ki fizik gelişimini tamamlanmadan, siz on sekiz yaşını bitirmeden böyle bir işlem asla uygun değildir.
Tabii ki.
Asla doğru değil ve yapılamaz da zaten.
Tabii.
Kimse yapmaz bunu.
Doğru.
İkna ettik, gönderdik ama bakın nereden kaygı başlıyor? Belki burada bizim işte bu programlar vasıtasıyla, vesilesiyle insanlara bilgilendirmemiz lazım.
Doğru yaşı söylememiz gerek.
Meme büyütme ameliyatına tekrar altını çiziyorum. on sekiz yaş beklenmelidir.
Beklenmelidir.
Fiziksel gelişim tamamlanmalıdır.
Buradan da ekran başındaki seyircilerimize söylemiş olalım.
Evet.